Evet arkadaşlar, bugün Manifest'in amatör şarkısını dinleyip yorumlayacağız. Evet, başlıyorum, başlıyorum, başlıyorum. Arada bir durdurup yorumlarımı söyleyeceğim. Evet, başlayalım. Bu arada Lidya üçüncü. Lidya üçüncü. Zeynep Oktay da beşinci.
Manifest ya. Ha. Sanıyor ki herkes ona hayran. Aynada kendine hodri meydan. Ama bu sefer knockout, hisler yalan.
Niye böyle yapıyor biliyor musunuz? Yani ee, kolunu kaldırıyor ve e, güçlüyüz gibi şey yapıyor ya. E, gösteriyormuş gibi kasını. E, o da rüyada e, şeyde kaynaklı e, kaynaklanıyor. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. O taraftan. O yüzden bir de zincir alması gerektiğini ve yakında ben Manifest'ten öğrendim. Klibi yayındaymış. Yani şey, dans videosu. Ama dansları çok zor genellikle.
Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine? Sus ve dinle. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu sonra var. Sen
Bu, bu arada dünkü videoyu izleyenler bana yorum yazamayacak. Ama abone olsunlar. Abone olsunlar. Abone olun.
de boş laf abla.
Ve Süheyda bir yerde amatör diyor ya. Orayı ben başa alacağım. Yani iki kez dinleyeceğiz. İki kez.
Dur, sıkılmadım
Bu arada herkesin partlarını da biliyorum. Lidya üç, üç part, Süheyda üç part, Zeynep Oktay iki part, Hilal iki part, Mina iki part, Esin ise bir part. Evet, şimdi devam edelim.
reddetmekten. Seni çok üzdüysem devam edeceğim. Yine bozdum oyunu. Yokmuş rakiplerin, hiç yok.
Bu arada bunları çalışıyorlar. O yüzden genellikle bir ay süre veriyorlar. Çünkü ee, dans, danslara çalışıyorlar. Ve bana göre dansları çok zor geliyor. Yapanlar beğeni atsınlar. Yapamayanlar da abone olsunlar. Evet, şimdi devam edelim.
Yanlışların, o aşk sandıkların Neden zor duruyor? Ama bu sefer knockout, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine? Sus ve dinle. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle.
Lidya çok tatlı olduğu için pembe renk bence Lidya'yı çok yansıtıyor. Zeynep Oktay da maviyi çok yansıtıyor. Ve sevdiğim kişiler Zeynep Oktay ile Lidya. Çok seviyorum onları.
Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu son rövanş. Sen anca boş laf ama.
Size dansları çok zor gelmiyor. Bu bana çok zor geliyor.
Taktik, maktik işlemez yok başta.
Acaba Hilal burada niye kırmızı bir şey giymiş? Niye kırmızı bir şey giymiş? Onu çok merak ediyorum. Kırmızı bir şey var değil mi? Bakın şurada. Evet.
İnandım bir kere, yandım çok. İstedim
Bana e, göre ayağına bir şey olmuş gibi geliyor. Ama bilmiyorum. Yani ayağına kırmızı şey giydiğine nedenle.
ben, istemedim değil. Kalbimin ortası tutup buz yeni değil. Kurdun tuzakta, düştün inatla, yenildin bana ama sen. Çok istedim ben, istemedim değil. Kalbimin ortası tutup buz yeni değil. Kurdun tuzakta, düştün inatla, yenildin bana ama sen. Kafamın içinde kurdun tuzakta, düştün inatla, yenildin bana ama sen. Kafamın içinde oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu son rövanş. Sen anca boş laf ama ama ama.
Evet, şimdi yorumlayalım. Yorumlayalım. Evet, şimdiki bence amatör şarkısı e, kızlara için çok uygun bir şarkı. Rapçi olmak ister. Rapçi olmaları için çok uygun olan bir şarkı. Yani bilmiyorum ama şarkıyı çok beğendim ve ben her zaman manifestin peşindeyim. Ve videomuzun sonuna geldik. Kapalı, ka, kanala abone olmayı, titile basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum.